Efendim ben TRT sanatçısı, TRT Ankara Radyosu Yurttan Sesler sanatçısı Seyit Al. Didim'de 89 sonunda 90 yazlığımı aldım. Didim aşığı bir sanatçıyım yani. Her yıl yazları 3-4 ay gelip Didim'de tatilimi yapıyorum. Delikanlılık zamanımdan beri buradayım yani 30 yıl evvelinden beri.
Değerli sanatçımız, merhum sanatçımız biliyorsunuz Kemal Sunal'ı Çöpçüler Kralı eseri var. Filmi var, sineması var.
Evet.
Bu çok da meşhur. Onun da bir eserini seslendirildi. Can Hatice.
<laughs> Evet, onu şey unutmuyorum.
Dilerseniz bunu da biraz mırıldanabilir miyiz biraz?
Can Hatice'nin notasını ben yazdım. O zaman ben başlarken rahmetlik Allah rahmet eylesin. Çok büyük bir sanatçıydı zaten kendisi. Bunu benden dinlemiş, hatta benden esinlenmiş. Bir programda sahne programı vardı.
Evet.
Orada Can Hatice'yi sözlerini ben gönderdim ona. Yalnız öpücük kısmını yapamıyordu. Yapamıyordu, muhah muhah diyordu.
Evet.
<laughs> Yani bu da benim için bir gurur. Kemal Sunal'ın benim bu derlediğim türküyü okuması. Birçok sanatçılar okudu tabii. Ama bana TRT klip yaptı bana bu türküyü. Yani bana Seyit Al kapak resimli Seyit Al Can Hatice.
Çok güzel. Bu ölümsüz eseri o zaman Ege TV izleyicisi biz seslendirebilir miyiz? Bir bukle olsun.
Vallahi ola. <laughs> Yatırdım yatırdım dans sesine, yatırdım yatırdım dans sesine, tiskindim irkildim can sesine, tiskindim irkildim can sesine, havar havar can Hatice, havar havar can Hatice, gözleri ceyran Hatice, gözleri ceyran Hatice, ben sana kurban Hatice, aha aha can Hatice, aha aha can Hatice, havar havar can Hatice, havar havar can Hatice, gözleri ceyran Hatice, gözleri ceyran Hatice, ben size kurban Hatice, aha aha can Hatice, aha aha can Hatice, aha aha can Hatice, aha aha can Hatice.